Buyurun, evet.
Tepsi kebabı.
Tepsi kebabı malzemelerimiz.
Hı. Malzemelerimiz 1 kilo kuzu kıyma, 1 adet kuru soğan, 1 demet maydanoz, 2 adet sivri biber, 2 diş sarımsak, kimyon, tuz, karabiber, pul biber, 4 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 su bardağı sıcak su, 1 adet domates, 1 adet sivri biber. Niye böyle hızlı hızlı okudum? Telefonla hemen ekran görüntüsü alabilirler.
Ha tabii alabiliyorlar, doğru.
Artık teknoloji gelişti.
Oradan hepsi yazıyor orada değil mi?
Bak ne kadar güzel. Bak yanına baharatlarımızı koymuşuz.
1 kilogram kuzu kıyma.
Sonrasında bakın altta yazıyor Nermin Gül, Nermin'in Enfes Mutfağı. Instagram hesaplarımızdan da bak çıktı, bak nasıl güzel Nermin'in alt tire Enfes Mutfağı. Bunları takip ettiğinizde bütün tarifleri detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Çalışıyoruz efendim.
Harika. Al.
Boş durmuyoruz. Boş duranı Allah sevmez.
Aynen öyle. Tepsi kebabı.
Evet, tepsi kebabı Hatay'ın. Hatay'a selam olsun.
Aynen.
Evet, şöyle yapalım. Şimdi derler ki sadece Hatay'da tepsi kebabı yok. O da doğru.
Ama Hatay'la özdeşleşmiş birazcık da daha fazla herhalde.
İşte.
Yani ama şöyle Hatay'a gittiğinde mesela mutlaka yemen gereken nimetlerden bir tanesi tepsi kebabı.
Hı. Değil mi? Eldiven alayım ben.
Çok güzel yapıyorlar.
Serpil Gök.
Ve olmazsa olmazlarından bir tanesi.
Yarısını üstüne yapacaktık.
Onu domatesle biber.
Ha, biber mi yapacağız? Tamam canım.
Hep sen mi değiştireceksin Nermin konuştuğumuzu?
Tamam, bugün de sen değiştir. Tamam.
<laughs>
Soğan da dizecektik diye öyle aklımda kalmış. Azı kaldı.
İnşallah.
Bitirdik hayırlısıyla.
Özellikle birazcık yağlı. Bakın yağlar biraz fazla kaçmış olabilir.
Yağlı mı olması gerekiyor?
Yok.
Yapımcım niye bu kadar yağ?
Yo yo yağlı.
Ha.
Çünkü bu kuzu böyle olur. Yağsız olmaz bu.
Tamam.
Lütfen, yani yapımcımla alakalı değil.
<laughs> Ben de sen diyorsun bu.
Yani <laughs> yağsız bir şey almaz. Yağlı almaz.
Tövbe yarabbim.
Şimdi aldık etimizi güzelce serdik. Orta kısmına bak. Salça üste mi koyuyor? Yok.
Yo yo yoğuracağız.
İçine koyuyoruz.
Hepsini yoğuracağız.
Bak Bismillahirrahmanirrahim.
Domates mi?
Tereyağı eritse miydik?
Ne salçası o?
Yok onu da öyle koyuyoruz. Küp atacağız en üstüne.
Evet, domates ve biber.
Domates salçası. Karışık.
Pul biber. Bu kimyon. Karabiber. Aman Allah'ım nasıl güzel olacak. Tuz.
Hı.
Şöyle.
Oh.
Serpil de onu verecek bana.
Şunu sana vereyim ben biberleri şey yapayım.
Ver.
Tahta.
Ver. Bismillahirrahmanirrahim.
Vay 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 vay.
Evet.
Maydanoz,
Dur
Gönder.
soğan.
elleme elleme sen.
Ellemiyorum.
Elini keserim.
Hiçbir şey ellemiyorum ben.
Elini keserim yanlışlıkla Allah vermesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle güzelce harmanlıyoruz.
Dur iki de biber geliyor yanına.
Burada önemli olan kıymayla iç harcının çok güzel bir şekilde köfte harcı gibi özleşiyor olması.
Hı. Evet.
Gerçekten iyice yedirmek gerekiyor. Bir yerde aslında soğanı falan elimizle pişireceğiz.
Bir de şey her yere eşit dağılacak bak onlar mesela.
Bibere gerek yoktu aslında. Ben biber koymamıştım.
Biberi en üstte sonra koyuyoruz.
En üstte dizeriz.
Ha.
Hiç ufak doğrama.
E tamam bu bir taneyi doğrayayım bari.
Heh.
Doğru hadi.
Doğru, hadi seni kırmayalım.
Canım çekti.
Tereyağı da üstüne
Ella.
<laughs> Ella.
bırakacağız. Ha, sarımsaklarımı ver Serpil. Çünkü sarımsak çok önemli.
Onu direkt harca mı katıyorsun? Buraya mı katıyorsun?
Tabii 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 tabii. Sarımsak olmazsa olmaz.
Tamam, efsanesin, kabul ettik.
Sağ olun. Estağfurullah. Yazan efsane, Neşet Baba efsane.
Tepsik. Bak ben de böldüm, yaptım, bitirdim senin o.
Neşet Ertaş'a.
Evet, rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin yine. Çok güzel görünüyor.
Mekan cennet olsun.
Ne zaman yaptın sen bunu?
Ya yaptım işte ben böyle, biliyor musun?
Vallahi.
<laughs> Sen güzel güzel okurken ne yaptık efendim?
Vallahi çok güzel görünüyor.
Güzelce malzemeleri doğradık, harmanladık. Birazcık özleşmesi için iyice yoğurduk bir 5-6 dakika kadar. Sonra elimizde düz bir zemin oluşturduk. Böyle bir aparatınız veya bir bıçağınız varsa onunla birlikte doğradık.
Vay vay vay.
Şimdi de tabii ki biliyorsun sunum, her şey böyle sunumu taçlandırıyoruz.
Domateslerimizi değil mi? Allah.
Geliyoruz, geliyoruz efendim. Şöyle. Sever misin et yemeklerini?
Ben et yani acayip etçiyim yani. Acayip seviyorum yani.
Ha, tamam.
Hatta şöyle bir şey. Mesela etli bir şey olmazsa doyduğumu da hissetmiyorum çok fazla
Heh.
Aa tövbe yarabbim.
yani.
Evet, kimi öyledir ama.
Yani ben öyleyim mesela illa bir hani ya bir ufak et bir şey olsun yani yemeğin içinde de olmalı.
Aynen. Olmalı. Doğru, doğru. Bu ama tam böyle ağır misafir yemeği.
Değil mi?
Gerçekten hem pratik, bak aslında çok pratik yani, hiç yorulmadan şipşak hazırlayabileceğiniz pratik bir yemek. Tereyağı içinde bir bıçak alayım kök senden. Ya da şundan yapayım.
Tamam.
Ama bunu kirletmeyeyim.
Şöyle vereyim mi?
Çok büyük.
Yo yo, hiç gerek yok. Bak sana minik tatlı kaşığı.
Heh. Şimdi tereyağı da burada lezzete lezzet katacak. Şöyle.
Her yere mi? Ortaya mı sadece?
Ya birkaç yerine böyle bırakacağım.
Ne yapayım? Bir bardakçık kadar da su eklersek.
Bunu kirletmeyeyim mi?
Yazık onu bir kirletemedi.
Korkuyorum.
Ay dur.
Ver ver kız şunu ver Allah.
Korkuyorum Serpil'den.
<laughs> Şunu var ya kirletemedi bir saatlik.
Serpil'den korkuyorum.
Kıyamıyor, bana kıyamıyor. Al
Vallahi.
Bak gördün.
al canımın içi.
Serpil bunu kirletmedik haberin olsun.
Tamam, Allah razı olsun.
<laughs> Sana şuraya sorayım.
<laughs> Serpil bunu kirletmedik, haberin olsun. Bu da iyiydi.
Allah razı olsun.
Deminden beri ona bir gözüm gitti ama, değil mi?
Evet. Kaç kere alacaktı almadı.
Yapacak bir şey. Ya işte.
Tereyağı da ne güzel değil mi ya?
Beni düşünür.
Düşünürüm kökümü.
Olmazsa olmaz tereyağı şahane.
Evet. Olmazsa olmaz. Bu lezzete lezzet katacak son dokunuşlar efendim.
Aynen.
Şöyle lezzet. Harikasın.
Hayır, eyvallah.
Ben bunu fırına ver, pişmeyecek.
Ya yetişmiyor muymuş gene?
Ben şunu yesem benim sesim nasıl çıkacak hele?
Azıcık su.
Evet efendim, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Bak bu çok güzel görünüyor.
Bu bir tepsi kebabı.
Evet.
Hatay'a özel dedik ama bütün yörelerde de yapılıyor tabii ki. Saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Çok minik. Hı, şöyle bir bardakçık.
Şöyle bakın
Bu kadar mı?
Çay bardağı.
birazcık, çünkü bu kendi suyunu salacak. Birazcık küçülecek, böyle ortaya doğru kayacak kıymamız ama bizim bol olduğu için kaymayabilir.
Tamam.
Evet, bu şekilde önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırına gönderiyoruz.
Vay.
Evet, lezzetler dönüyor.
Vay vay.
Lezzet çemberimizde bugün Hatay'ın muhteşem lezzetlerinden tepsi kebabı vardı. Akabinde neye geçiyoruz?
Hadi bakalım.
Çorbamıza mı?
Bu şimdi fırına mı gidiyor?
Örtüsünü getirdim.
Ha, örtü tabii. Şimdi çamaşırları yıkadık.
Aa fırın.
Böyle
Ay silkeleyecek kaç.
Ha ne oldu?
şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Böyle bak, yağmur yağdı.
Ha.
Kendini ıslat.
Tamam, bak üstümüz ıslak oldu.
Ha iyi kendini ıslattı tamam.
Şöyle kendini ıslattı, <laughs> tamam diyor.
İyi iyi tamam kendini ıslattı sorun yok.
Ben sana kaç demeseydim.
<laughs> Ondan sonra yıkamış olduğumuz bezimizi böyle güzelce yayıyoruz.
Vallahi sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Serpil kök gönderiyoruz. Oh vallahi ferahladım, sıcak.
<laughs> Değil mi? Güzel oldu.
<laughs> Güzel oldu. <laughs> Güzel oldu.
Ben bunu öbür fırına götürüyorum. Burada dolu.
Tamam.
Gönder gelsin. Evet, şimdi efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.